Türkiye ve Azerbaycan'ın silahlı kuvvetleri arasında gerçekleşecek Mustafa Kemal Atatürk iki bin yirmi üç tatbikatı çerçevesinde Türk F on altı uçakları Azerbaycan'a intikal etti. Milli Savunma Bakanlığı, Türkiye ve Azerbaycan'ın kara kuvvetleri unsurları arasındaki dostluk, işbirliği ve karşılıklı çalışabilirliği geliştirmek, bilgi ve tecrübe paylaşımında bulunmak için icra edilecek Mustafa Kemal Atatürk iki bin yirmi üç tatbikatının yirmi üç Ekim tarihinde başlayacağını duyurdu. Milli Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda tatbikatta görev alacak F on altı uçaklarının Azerbaycan'a intikal ettiğini bildirirken, görüntülerde tatbikatın hazırlık süreci ve Türk savaş uçaklarında pilotların Türk-Azerbaycan bayrağı açtığı anlar yer aldı.